Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kuzenim seymenle Free Fire oynayacağız. Seymen burada.
Ben Seymen, benim kuzeniyim. Hadi oynayalım o zaman.
Hadi Seymen'e istek gönderiyorum. Al. Al şimdi arkadaşlar beraber olduk.
Evet.
Şimdi bir dakika.
Ben hazır dedim.
Hazır dedim mi? Bir dakika. Çıkın. Dedim mi hazır?
Dedim bak.
Bu oynamıyor senin seviyen düşük diye. Ekip çarpışması açıyorum. Açtım.
Hadi.
Başladı. Tamam. Bir dakika. Tamam. Başladık şimdi. Başladık.
Taze bak.
Şu işte taze.
Taze.
Aldım.
Taze.
Aldık şöyle silah. Bir kişimiz yok ki. Keşke Kayra da katılsaydı, böyle olsaydı da. Neyse. Oo bak burası çok karışık bir yer, gel. Vuruyorlar hatta. Uy.
Ben öldüm ya. Kalabalık olmadığı için.
Bir dakika. Ya ben de öldüm.
Hiç, ben buradan sesimi açsam oradan benim sesimi duydun mu buradan konuştukça sana geldiğinde?
Bilmiyorum ki.
Zaten az önce.
Evet arkadaşlar. Aa ben silah almayı unuttum. Neyse bunu idare edeceğim. Aldım silah.
Aldım.
<laughs> Seymen tava mı aldı mı? Diyor.
Yok lan ne tavası ya. Ne tavası?
Mikrofonu kapatsana sövüyorlar. Oy onları.
Sikim adam yok.
Hı? Oy gebertim onu.
Sikim öldüm ben de. Ben öldüm, ben öldüm ben.
Ben de öldüm ya.
Abi çok güzel oynuyorlar. Çok güzel oynadıkları için bizim silahlarımız kötü.
Ne oldu lan bebe?
Güzel silah gelse.
Şimdi diğer tura geçtik. Oo bak bir sürü şey geldi. Oo pompalı.
X8 alak.
Yok oğlum ben pompalı alacağım. Pompalı aldım, bir tane ufuk açısı alıyorum. İki tane de duvar aldım. Tamam çok iyi. Çok iyi vuruyor ya. Ne haber Seymen?
Bir tane kasmamızda tamam.
3 kişiyiz biz ama haksızlık.
Vallahi
Gel. Oo bak bak üste çıkıyoruz gel. Seymen. Gel oğlum gel. Anana vuruyorlar.
neyle çıkacağız oğlum? Onu sikeyim ben.
Dur bir dakika canımı fulleyeyim.
Aha.
Ya amına.
Gel, gel buraya gel.
Dur dur dur.
Bekle ben
Amına öldüm ya. Biz 3 kişiyiz ama.
Beni izle. De ben de şimdi kötü oynayacağım zaten. Dedim.
Öldüm. Aa. Of ya. Kaybediyoruz. Bir tane daha yaparlarsa kazanıyorlar. Şimdi bir tane.
Güzel oynamamız lazım.
Evet. Pompalı alıyorum ben yine. Pompalı. Bir tane ufuk açısı. Bir tane de duvar alıyorum. Bir tane de seviye mantarı. Bu kadar. Uf.
Ne? Pusalım bu sefer.
Evet lan gel pusak.
Hiç kimsenin göremeyeceği bu köşe.
Ben duvar aldım. Duvar aldığımı unutuyorum. Saf gibi.
Aha kapa burayı. İki tarafta kapa. Gel iki tarafta kapa.
Evet daha neler. Biz nerede ateş edeceğiz?
O kapı oğlum aralar kalır. Hadi. Ya beni kapa lütfen.
Bir dakika.
Ölmeden. Ha bak aferin. İşte ben öldüm burada. Öldür beni.
Anne anne anne. Dur dur ben kalkabilirim.
Aha.
Kalktım kalktım kalktım. Kalktım.
Ben öldüm.
Ye ye.
Dediğim yapsaydım. Bu sefer dediğim yap tamam. Ben de iki tane doğru alacağım. Oraya da kapa. Oranın da yarısını kapa.
Ama bomba atıyorlar. Ya bir tane daha varmış Allah'tan. Ya üf. Kazandılar.
Hazır da.
Hazır. Bu turu yenmemiz lazım.
Evet.
Allah'ım ya. Seymen bak güldürme beni. Arkadaşlar Seymen beni güldürüyor.
O yüzden gülüyoruz kesinlikle.
İşte İngilizce dersinde İngilizce hocası <laughs> bu videoyu açıyormuş. Oh ne
Gel. Neredesin? Kaç numarasın?
Bakayım hemen. Bak. İngilizce dersinde
Hadi oyna kendini. Ama ben sürekli gidebilirim.
this.
Bu ne?
Can I go to toilet? No.
Ben sikeyim öleceğim.
No speak English.
Çık lan.
Son bir kişi. Son bir kişi de. Gebertin.
Kafana kafana sıkacağım.
Ay. Seymen.
Aa, hadi. Aa, ben yıl çapkın alacağım.
Ben P90 aldım.
Bana daha sonra. Ama duvar alacağım ben. Duvar aldım.
Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Bug'a girmeye çalışıyorum. Gel şuraya bak. Mesela şurada pusu kurulu. Aa şu gri. Gel şu gri.
Hangisi oğlum?
Şu şu. Allah şu mavinin götürüyor.
Götüm dondu.
Çok iyi bu. Nokta.
Uy. Uy, geberdim.
Geliyorum bekle.
Yardım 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 diyor.
Hı.
Yeah.
Ben şimdi nerede? Aa, ben duvar aldım.
Bir tane bomba alıyorum. Bir tane de seviye mantar alıyorum.
Gel gel, tamam mı bir dakika? Tamam. Gel. Aa, gelme, bekle.
Alan var oğlum. Geliyorum. Oo bak bu ev çok güzel. Bak koruma şeyi var hatta, oraya çıkacağım. Vardır inşallah var. Tamam, okey. Dur ya, ben drone'u alıyorum. Double can. Oo, Seymen yerime bak. Seymen.
Oha, gördüm seni. Bekle, ben de geleceğim oraya, gel.
Bitti ki.
Aha.
Son tur. Ufuk açısı.
Çok iyi yapalım.
Bir tane de mantar aldım. Tamam.
Ortalarda bir yerlerde şey yapalım. Duvarların arasında kendimizi sıkıştıralım. Tamam.
Tamam.
Gel en ortaya. En ortaya gel, en ortaya. Belinay. Belinay.
Dur. <laughs> Öldürdüm. Gel oğlum şuraya kurak gel.
Gel oğlum, burası zaten en orta.
Oğlum orada değil, gel. Gel bu tarafa.
Belinay.
Gel oğlum gel. Lan bura.
Belinay buraya gel. Benim elimde duvar var.
Benim de var. Anne satayım. Tamam vurdum.
Gel yanıma. Belinay gelecek mi?
Ya burada hiç kimse yok vurabilecek.
Ha, Belinay şuraya duvarı koy. Çok güzel.
Bir de şu ya kazandık zaten.
Ne?
Neyse. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Diğer serimiz için abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.